Ben bir adet
Kuzey Kıbrıs
Türk Cumhuriyeti
Doğu Akdeniz
Üniversitesi öğrencisiyim.
Taksim Gezi Parkı'nda.
Etnik kökeni.
Ten rengi.
Dini ve fikri.
Ne olursa olsun.
Direnen kardeşim.
Bu video sana. Bizler bugün
Deniz aşırı bir ülkede
olduğumuz için
sizlerle omuz omuza.
Olamadığımız için. Yani sizlerin yanında
direnemediğimiz için
kahroluyoruz.
Direniş gösteren kardeşim.
Biliyoruz ki
artık konu
Ağaç kesip alışveriş merkezi yapmak değil.
Maruz kaldığın
orantısız şiddete
biz de karşı duruyoruz.
Gözlerini dolu dolu yapan
biber gazını
biz de soluyoruz.
Yediğin copa,
tekmeleri,
yumruklara.
Biz de direniyoruz.
Biz Kıbrıs'tayız ama
gönlümüz Taksim'de.
Bunu herkes bilsin istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.